Güvercin sevenlerden herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Abi sana şöyle vereyim telefonu. Evet arkadaşlar, bugün günlerden kuş atımı. Şimdi bakalım sırayla kuşlarımızı atmaya götüreceğiz. Atla. Şimdi arkadaşlar götüreceğimiz kuşları şöyle göstereyim. Hatta diğer kümesimizdeki postayı da götüreyim ya. Erkek var ya.
Olur.
Arkadaşlar şu postamız bir. Şu yangap erkek iki. Şöyle iki. Şu beyazımız üç. Şu posta erkeğimiz dört. Şu erkeğimiz altı. Şu da dişimiz yedi. İçinde bir tane dişi var. Geçelim abi o tarafa doğru. Ben diğer kuşu da alayım.
Yok.
Şu erkeğimiz de var. Bunu biliyorsunuz zaten. Ayağı markalı. Yarış postamız. iki, dört, altı, yedi.
Sonlandırayım.
yedi tane kuşumuz. Şimdi bunları atmaya gidelim. Attıktan sonra videoyu devam ettiririz. Arkadaşlar atacağımız yere geldik. Celil abiyle beraber.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba abi. Şimdi geçelim kuşlarımızı atmaya. Ama önce şöyle göstereyim size tekrardan getirdiğimiz kuşları. Bakın posta erkeğimiz bir, yangap iki, kül yavru dişi üç, beyazlar dört beş, Arap altı, çil yedi. Abi sana şöyle vereyim videoyu ben. Araba mı geçiyor? Araba geçsin. Bir de önüne önüne fırlat.
Şuradan atarsın. Al, al da şuradan at. Yani.
Ya buradan açacağım, bırakacağım ya. Şöyle az geriden al abi istiyorsan.
Evet.
Şu dağın oraya varsınlar tamam.
Al.
Evet. Ya hepsi uçtu değil mi abi?
Ha.
iki, dört, altı. Bir tanesi uçmamış herhalde.
Ya o da işte.
Yedinci nerede?
Ha bastı gitti galiba.
Gitti mi o? <laughs> iki, dört, altı tane. Aa yedi geldi geldi.
Ha orada.
Yedisi de orada. Evet. Tamam abi.
Gidelim.
Gidelim yememize.
Gidelim ha.
Ondan sonra videoya devam ederiz. İlk kuşumuz geldi. Şimdi ben geleli yaklaşık bir buçuk iki dakika kadar oluyor. Şöyle ilk kuşumuz. Diğer kümesimizin postası. Bakın indi oraya. İnmedi daha, uçuyor hala. İndi. İn artık lan. İnmiyor. Neyse buraya indi. Heh. Ben şu kuşları açayım. Biraz çıksınlar dışarı. İlk kuşumuz geldi. O zaten gelirdi ya, onu bekliyordum zaten de. Bakalım diğerkinlerden gelen gelsin, gelmeyen gelmesin. Zaten eşli olan bir bu vardı. Geri kalan hepsi eşsizdi. Geri kalanı gelmese de olur da gelirler onlar da.
Şimdi bu arada arkadaşlar size şöyle kümesi bir tekrardan göstereyim. Ha, bu arada arkadaşlar e, şunu söyleyeyim. Şu gördüğünüz kuşu bugün geldi kendisi. Arkadaş indi. Kaçak dişi. Onun için tuttum burada. Yani madem dişimiz yok zaten. Gel bakalım. Bunu da bizim diğer kümesimize atalım. Şurada dura koysun. Şu kümesimize koydum. Şu kurt tavuğumuzu da açalım biraz. Az çıksın dışarı. Çıkmak istiyorsa prenses. Bakın kuşlarımız yerde zaten. Ah. Ha, gelmiş birisi daha gelmiş. Bakın. Çatının ucunda kül dişi dediğim mukufluk posta. O da gelmiş. Ya o hayvan gerçekten zehir gibi bir kuş. Bu arada arkadaşlar şöyle göstereyim. Bakın dönek yavrumuzu böyle maşallah oldu. Yem yiyor kendi kendine. Sonra sarı yavrumuz. Kocaman oldu. Kursağa bakın. Dönek yavrumuz. Bu da ayı gibi oldu. Sonra iki cengaver bakın burada. Ve maşallah demeye esirgemeyin arkadaşlar. Şimdi şöyle göstereyim. Bakın. Bunlar kırmızı kanat bangomuzla mavi kanat bangomuzun yavruları bunlar. İkisi de mavi kanat akkuyruk oldu gibi. Hani akkuyruğunu bilmiyorum ama şimdi mavi kanatları belli. Böyle oldu. Bakalım yere ya. Yere bir bakalım başka gelen var mı? Var mı bunların içinden gelen? Var mı gelen çocuklar? O ne ara geldi onu hiç görmedik bile. Bunları da bayağıdır çıkartmıyorum. Cezalılar arkadaşlar. Şimdi iki tane var kanı bozuk. Kümese girmiyorlar. Bir tane sattıklarımız içinde beyaz. Posta kırığı gibi bir şey var. Gelsin gösteririm. Birisi o. Kümeste bir şeyler oldu ama bir dakika. Kedime de olmasın aman diyeyim.
Ha yok. İyi iyi. Tamamız. Burayı kapatalım. Bakalım burada. Bu arada arkadaşlar bakın şuradan da göstereyim size. Bakın bakın. Bakın bakın. Kuzularıma bakın. Bunlar eş olmuş. Bunlar biraz rahatsızlar. Erkek baş döneye geçirdi. Dişimin ayağı toparlandı. Bir şey oldu ona ama çözemedim daha ne olduğunu. Söyle. Bakın yavrularımıza bakın buradan. Ben şurayı açık koyuyorum bazen. Şuradan kendileri giriyorlar istedikleri gibi. Şimdi kapatalım. Biraz kapalı kalsınlar. Biz geçelim diğer kümesimize. Bunlar iyi böyle gezinsinler. Diğer taraftan gelen oldukça zaten videoyu gösteririm. Bu arada arkadaşlar şöyle bir değişiklik yaptım kümesime. Bakın. Kablo çektim. Işık. Aydınlatma yaptım. Akşamları şurada oturuyorum. Arkadaşlarım falan, ailem. Oturuyoruz burada semaver eşliğinde. Ateş yakıyoruz, çay içiyoruz. Abi arkadaşlar biliyorsunuzdur. Ben Erzurumluyum bu arada. Yani Erzurum'da bir demlik çay içmeyen Erzurumlu demezler. Bizde öyle bir şey var. Şöyle göstereyim. Şu mavi kanatla kırmızı kanadın yavruları onlar. İkisi de mavi kanat oldu. Yeni gelen kuşlarımız bakın, birisi karşıda, birisi burada. Kümeslerimizi açalım. Postamızın yumurtası var. Ben dişisi kümesi diğer erkeğe götürdüm. Ama dişisi de dışarıdaymış. Bakın gelen kuşumuzu göstereyim şuradan. Bakın. Şurada zaten bakın ötüyor erkeği. Zaten o onunla eşlenmiş. Başka gelen göremedim. <laughs> Salaklar. Halbuki o taraflardan atmıştım bir iki kere. Gel. Heh, bakın postamız. Zaten ilk gelen bu. Direkt yumurtasına.
Direkt yumurtaya koşuyor. Ben onun eşi de içeride diye erkeği aldım götürdüm. Meğer yumurtadaki oymuş. Yani dişisi dışarıda kaldı. Böyle arkadaşlar. Ee, bangolarımız şey baskam ne bunlar ya? Bu ne? Evet arkadaşlar iki tane daha geliyor. Bakın. Görebiliyor musunuz? Çil postayla Arap posta geldi. Gözüküyordur inşallah. Bakın şu Arap iniyorlar. İşte. Buradalar. Güneş biraz vuruyor. Hani tam gözükmüyorsa kusura bakmayın. Şöyle göstereyim. Evet. İki tanesi daha geldi böyle. Güzel. Etti dört. beş, altı, yedi. üç tane kaldı. Ne kaldı? iki beyaz kaldı. Diğeri neydi ki ya? Arkadaş diğer kuşu unuttum. Abi iki beyaz tamam. Onlar kaldı. Ha yangap yangap tamam. Yamalı gibi var ya arkadaşlar. Kırmızı sırtı boyalı. O kaldı. Bir de o iki beyaz kaldı. Bir beyaz iri posta, bir de posta kırığı gibi bir şey böyle tam filo tipi bir kuş. Çok güzel bir kuş gerçekten. Yani onu dişi ayarlarsam o kuşu bakalım. Bakacağım ona. Bakın keratalarımız hala uçuyor. Bayağıdır bunları çıkartmıyorum da arkadaşlar. Onun için bu kadar uçuyorlar. Ve arkadaşlar şöyle diyeyim. Ya ben şimdi bunların adını ben yanlış söyleyebilirim size. Baska, bango. Ben bunları tam bilmiyorum. Yani şu, bilmiyorum derken şöyle. Ee, ben Denizli yöresinde oturmuştum arkadaşlar. Yani on beş senedir falan oradayım. Onun için bizde bunların adı bir farklı. Yani onun için tam bilmiyorum. Ve beyaz postamız da geldi. Bakın. Bunlar niye öyle deli soyka gibi hızlandılar? Bakın arkadaşlar. Beyaz da geldi. Posta geldi. Kırık olan değil. Evet. İki tane kaldı. Aferin aferin, böyle böyle gelin. İşte arkadaşlar ben şey olarak tam isimlerini bilmiyorum. Yani bizim oranın isimlerine göre biliyorum. Yani bizim orada bunlara mesela şunlara şuna Karacıba Azman deriz biz. Şuna tam bu baska. Dolu kanat. Yok baska değil ya. Bango bango. Biz o karaya dolu kanat bango deriz. Burada baska diyorlar. Bir şey diyorsunuz ama ben tam bilmiyorum. İstanbul'da oturuyorum şu an. Mesela şu kara kuyruk azman deriz biz Denizli'de.
Burada çok değişikler. Onun için gerçekten hani bazen isimlerini şaşırabiliyorum. Kusura bakmayın. Şimdi şöyle diyeyim. Bu ben kendi bildiğim gibi söyleyeyim. Şu bangolarımız arkadaşlar yumurtladı. Ama yumurtaları küçücük. Böyle ufacıcık ya. Serçe yumurtası kadar falan hatta, o kadar bir şey diyeyim. Yalnız şeyden dolayı mıdır acaba? Ee, dişi kuşumuz şu yerdeki dişi. Ee, ilk yumurtası. Ben onu getirdiğimde mukufluk yavruydu. İlk yumurtası. Onun için öyle olabilir mi? Bilmiyorum. Bakalım göreceğiz. Şimdi kuşlarımız da gelsin. Kalan iki tanesi gelirse. Geldikten sonra videoyu devam ettiririz arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Videonun devamı inşallah gelir. Gelmezse zaten buradan biter video. Evet arkadaşlar. Ee, kuşlarımızdan bir tanesi daha gelmiş. Hani görmedim geldiğini. Ne zaman geldin sen? Şuna koyun otlatıyorsun sanki ya. Bakın şu arkadaşlar. Şu beyaz. Dedim posta, diğer postaya benzeyen o arkadaşlar. Bakayım diğeri gelmiş mi? Diğeri gözükmüyor. Burada mı? Yok, o gelmemiş. Ya gelirsen gel ya. Bakın arkadaşlar orada su içiyor. Bakın. Böyle. Kaldı bir. O ne? O mu? Evet, o da geldi. O da geldi arkadaşlar. O mu lan? Evet o. O da geldi arkadaşlar. Yağmalı gibi olan. Bakın çatının ucunda. Kuşlarımız böyle. Eksiksiz tamamladık. Hepsi geldi. Şimdilik bu kadar. İnşallah daha daha çok atım videosu gelecek. Ne yapalım, can sıkıntısı bizim burada, kaçaklar çok nadir. Böyle arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Herkese görüşmek üzere. İyi günler diliyorum. Allah'a emanetsiniz.